Hayırlı akşamlar değerli okurlar. Son bölümde kuşlar Simurg'a giden yolda insaf ve vefanın önemine dair sorular sordular. Hüdhüd de izah etti. Dedi ki insaf ve merhamet sahibi olman bütün ömrü rükûda ve secdede geçirmenden daha iyidir. İki alemde insaf ve mürüvvetten daha üstün bir erlik, bir cömertlik yoktur. Ve devam etti Hüdhüd bir başka soruya cevapla. on beşinci bölüm. Bir başka kuş da Hüdhüd'e şunu sordu. Ey önderimiz, kılavuzumuz, onun katında küstahlık yaraşır mı? Birisi büyük bir küstahlıkta bulunsa ardından bir korkuya uğrar mı? Orada küstahlıkta bulunmak doğru mu? Söyle, sırrı aç ve mana incilerini saç. Hüdhüd dedi ki, kimde ehliyet varsa, kim onun sırlarının mahremi ise küstahlık etse de olur, ona yaraşır bu. Çünkü daima sırlara yakındır o. Fakat sırra mahrem olan, sırları bilen bir kişi alelade bir küstah gibi küstahlık yapar mı hiç? Madem ki edebe riayet muhabbetten ileri geliyor, hürmet gerektir. Böyle adamın bir an bile küstahlık etmesi doğru değildir. Fakat sırların kıyısına bile erişememiş deveci de küstahlık edebilir mi? O nasıl olur da padişaha mahrem olur? O da sır bilenler gibi küstahlıkta bulunursa imanından da olur, canından da. Ordunun içindeki bir rint asker padişahına karşı küçücük küstahlıkta dahi bulunabilir mi? Fakat padişahın bir yakınının küstahlığı bile muhabbetindendir. Sevgisinin fazlalığından küstahlıkta bulunsa bile mazurdur. Aşk neşesiyle deliye dönmüştür o. Aşkın zoruyla su üzerinde bile yürür. Onun küstahlığı hoştur. Çünkü o divane ateşe benzer. Aşıkta esenlik olur mu? Deli adam kınanır mı? Sana da cezbe gelir. Sen de deli divane olursan ne dersen de senin de sözün dinlenebilir. Horasan'ın başına talih kuşu konmuştu. Amid meydana çıkmış ve ülkeyi ele geçirmişti çünkü. Yüz tane ay yüzlü Türk kölesi vardı Amid'in. Hepsinin de boyları selviye, kolları gümüşe benzerdi. Aleme misk saçarak gezerlerdi. Kulaklarına ışıl ışıl parlayan iri inci küpeler takardı bu köleler. Gece bile o incilerin parıltısıyla gündüze dönerdi. Hepsinin başında külahlar, boyunlarında altın gerdanlıklar, sırtlarında gümüşlerle bezenmiş elbiseler, bellerinde altın kemerler vardı. Altın kemerlerini kuşanıp bembeyaz atlara binerek meydana çıktılar mı, onlardan birinin yüzünü gören hemen gönlünü kaptırır, candan aşık olurdu.
Sırtına bir hırka giymiş fakat yalın ayak, başı kabak, karnı pek aç bir meczup tesadüfen bunları uzaktan gördü. Bu huri alayı kimin diye sordu. Şehirli bir zengin bunlar Amid'in köleleri diye cevap verdi. Bu sözü duyan meczubun başından duman çıktı adeta. Ey yüce arzı kudreti elinde tutan Allah'ım dedi. Kullarına bakmayı bari Amid'den öğren. Eğer küstahlık edeceksen bu meczup gibi et. Yaprağın varsa bu dala gel, bu dalın yaprağı ol. Yok, o yüce dalın yaprağına sahip değilsen küstahlık yaparak kendini güldürme. Meczupların küstahlığı hoştur. Çünkü pervaneler gibi yanmış yakılmıştır onlar. Ve yoldaki meczupların iyisini kötüsünü padişahlarından başkası bilemez. Çıplak bir meczup yolda acıkıverdi. Hava pek soğuktu. Adam akıllı da bir yağmur yağıyordu. Ne sığınacak bir yeri vardı ne de bir evi. Bu yüzden sırılsıklam olmuştu. Meczup gide gide bir viraneye vardı. Tam içeri girecekti ki damdan başına bir kiremit düşüverdi. Başı yarıldı. Kanı ırmak gibi akmaya başladı. Başını göğe çevirip dedi ki, padişahlık davulunu dövmek ne zamana kadar sürer? Taş atmaman saltanat davulunu vurdurmandan daha iyi. Canı sevgiliye mahrem olan seher çağı gibi sırların yeşilliğini bulur, yeşerir, açılır. Ya onun kapısında bir yücelik elde etmeli ya da onun yolunda deli divane olup gitmeli. Dere kenarında oturan, elinde avucunda hiçbir şey bulunmayan birisi vardı. Bir gün komşusunun eşeğini alıp değirmene gitti. Değirmende üstüne bir ağırlık çöktü adamın, uykuya daldı. O uyurken eşek boş kaldı, kaçıverdi. Bir kurt da o eşeğe rastladı, parçalayıp yedi. Ertesi gün eşeğin sahibi adamdan eşeğin değerini istedi. Aralarında anlaşamayınca beraber yola düştüler. Değirmenciye gidip durumu anlattılar. Bu eşeği kim ödeyecek, değerini kim verecek dediler. Değirmenci, o kurdu karnı aç olduğu halde ovalara başıboş salan dedi. Şüphesiz bu suçu onun çekmesi daha doğru. Eşeğin bedelini ondan isteyin. Çünkü bunda kimsenin suçu kusuru yok. Ne yapıyorsa o yapıyor. Mısır'ın kadınları bile onun yarattığı Hazreti Yusuf'u görünce değiştiler, kendilerinden geçtiler. Öyle olduğu halde bir meczubun devlet yurdunda bir devlete erişmiş olarak hallenmesi, kendinden geçerek önüne ardına bakmaması, aldırış bile etmemesi şaşılacak bir şey midir artık? Meczup ne söylerse ondan söyler, ona söyler, her şeyi ondan arar, onunla ister.
Mısır'da birdenbire bir kıtlıktır oldu. Halk ekmek diyerek inliyor ve teker teker düşerek ölüyordu. Yollar insan ölüsü dolmuştu, yarı canlılar da ölenleri yiyordu. Bir meczup halkın ölmekte olduğunu ve bir parçacık bile ekmek bulunmadığını gördü. Dedi ki, ey dünya ve ahiret padişahı, verecek rızkın yoksa bari az insan yaratsaydın. Bu kapının küstahı küstahlık eder de sonra kendisine gelir. Yaptığını anlarsa özür diler. Deli ne yaparsa yapsın deliliğine bağışlanır, affedilir. Onun gibi günahlara batmış kimse yoktur ama Allah şüphe yok ki lütfeder, bağışlar onu. Allah dostları ayıptan kusurdan arınmışlardır. Ağaçlar gibi rüzgarda salınmaya koyulmuşlardır. Ağaç gibi tertemiz bir hale gelmişler, yani yakınlık makamında olgunluğa erişmişlerdir. Bir başka kuş da Hüdhüd'e şunu dedi. Ben sağ oldukça onun aşkı için varım. Onun için süslenmişim. Herkesten vazgeçtim. Bir köşeye çekildim, oturdum. Daima onun sevdasından dem vuruyorum. Alemdeki bütün halkı gördüm. Bağlanacak kimse bulamadım. Hepsinden vazgeçtim. Canla başla sevgilinin sevdasına daldım. Sanki canım hiçbir işe yaramıyor. Şimdi bekliyorum. Vakti gelsin, canımı terk edeyim de sevgilinin yüzüne dalarak elinden aşk kadehini alayım. Sonra onun yüzünün güzelliği can gözümü aydınlatsın. Ona kavuşup elimi boynuna dolayayım. Hüdhüd dedi ki, kuru bir davayla aslı olmayan laflarla Kaf Dağı'na varmaya, varıp da Simurg'a dost olmaya imkan yoktur. Her solukta onun sevdasından dem vurma, çünkü o kimsenin çuvalına sığmaz. Bir devlet rüzgarı eser de oradaki perdeyi kaldırırsa seni de güzelce yoluna çeker. Halvet odasına yalnız götürür. İşte o zaman davaya kalkışırsan davanın iç yüzünde manada bulunur. O zaman senin ona dostluğun feryadu figanından belli olur. Onun dostluğu da senin işini başarır. Bayezid dünyadan gitmişti. Bir dervişi o gece rüyasında şeyhi gördü. Ey pirliğe layık pir, münker ve nekirle halin ne oldu diye sordu. O iki ünlü melek gelince bu yoksuldan Rabbini sordular dedi Bayezid. Ben de dedim ki bu soru ne size yücelik kazandırır ne de bana. Çünkü Rabbim ancak O'dur desem bu benim sözümden ibaret kalır. Fakat buradan Allah katına varır da hali ondan sorarsanız işin doğrusu belli olur. Eğer bana kulum derse işte iş burada. O zaman ona düşerim. Onun tarafından terk edilir giderim. Evet ben onun efendiliğini tasdik ediyorum, başım önümde. Ama asıl o bana kulum desin ki iş tamama ersin.
Eğer sevda ondan gelirse sen onun aşkına tam layık olursun. Ama sevdan senin olursa bil ki sevgin ancak sana layıktır, kendi kendinedir. Eğer o sana ateş salarsa alevlenir, neşeden bir ateş kesilirsin. Ey hakikatten haberi olmayan iş ondadır, bunda değil. Her hünersiz kişi ondan nasıl haberdar olabilir? Bir derviş vardı. Aşkının çokluğundan ağlayıp inler, sevgi aleminde ateş gibi kararsız bir hale düşerdi. Aşkının ateşiyle canı yanmıştı. Canının yandığından da dili tutuşmuştu. Gönlüne bir ateştir düşmüştü. Pek zordu işi. Yine bir gün yolda ağlaya ağlaya gidiyor, hem de şu sözleri söylüyordu. Canım da, gönlüm de gayret ateşinle yandı tutuştu. Ne zamana kadar ağlayacağım? Bütün gözyaşlarım yandı, göz pınarlarım kurudu. Hatif ona dedi ki, daha fazla söylenip durma. Neden akılsızlık ettin de onun sevdasına düştün? Derviş, ben nasıl ona rastlayabildim ki? Aslında o beni buldu. Benim gibisinde nerede o iş ki onun gibisini seveyim? Ben ne yaptım ki? Ne yaptıysa asıl o yaptı. Gönlüm kan oldu. O seni bulur da bir aşk bir sevda verirse, bunu sakın kendiliğinden oldu sanma. Sen kim oluyorsun ki böyle büyük bir işe girişeceksin? Ne haddine ki bir an bile ayağını yorgandan dışarı uzatacaksın. Eğer o seninle aşk oyununa girerse, aşk oyununu kendi yarattığı kulla kendi oynayıp duruyor demektir. Sen bu oyunda hiç yoksun ve hiçbir güçte değilsin. Tamamıyla yok ol ve bu sanatı sahibine bırak. Yoksa arada kendini gösterdin mi imanından da olursun, canından da.